Bu inanç hakim değilse bir topluma, o toplumda can emniyetini sağlayamazsınız. Hayatı verenin Allah olduğunu eğer bir toplumun fertlerine anlatamamışsanız, ölümleri ve cinayetleri durduramazsınız. Adamın kafası bozuluyor, üç paralık meseleye, geçim sıkıntısı var diye iki çocuğunu ve karısını Boğaz Köprüsü'ne yukarıdan atıyor, kafasına da kurşunu sıkıp şu zalim oğlu zalime bak. Sen, ya nasıl olur insan bu kadar basit olur mu? İnsan hayatı bu kadar ucuz olur mu? Bu hayatın sahibi sen misin ki hayatını ortadan kaldırıyorsun? Cahil oğlu cahil. Hayatın sahibi sen misin? Cenazelere, kabirlerde çok kere okuduğumuz bir sure var. Hangi sureyi kabristanda hafızda daha çok okuyor? Tebareke suresi diyorsunuz. Asıl adı Mülk suresi. Tebarekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Ayetler bile su gibi akıp gidiyor. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Allah o kadar kadir mutlak ki Allah'ın gücünün yetmeyeceği bir şey, siz söyleyin, yoktur. Ve huve Allah külli şeyin, her şeye kadir, muktedirdir. Bunu misal olsun diye devam. Ellezî, öyle bir Allah ki halakal mevte. Ne demek halakal mevte? Ölümü Allah yaratmıştır. Vel hayate, hayatı da Allah yaratmıştır. Şakağına namluyu dayayıp intihar eden canavar, evvela hayatın sahibinin Allah olduğunu inkar etmiştir. Sen kimi öldürüyorsun be? Bu hayatı sana veren kudreti inkar etmeden hayata son verilir mi? Demek ki evvela imansızlık, sonra zalimlik başlıyor. İman olmadan bu işler olmaz. İmansız olanlar böyle yapabilir. Ellezî halakal mevte, ölümü yaratan Allah'tır. Vel hayate, hayatı yaratan Allah'tır. Topluma bu inancı vereceksin. Çocuklara, talebelere, insanların tümüne, küçükten büyüğe herkese bu iman verilecek. Hayatın sahibinin Allah olduğu, yeryüzüne getirenin Allah olduğu, yeryüzünden götürenin Allah olduğu anlatılmadan sen hangi idareden bahsediyorsun, hangi hayattan bahsediyorsun? Yaşadığımız şu hayat, insan hayatı demek için 100.000 şahit lazım. İnsanlar inim inim inliyor. İşçiler ağlıyor, memurlar ağlıyor, şehit anaları ağlıyor, şehit babaları ağlıyor, emekli adamlar ağlıyor, banka kuyruklarında ölüyor. Buna siz hayat mı diyorsunuz be? Adaletsiz hayat, merhametsiz hayat, kimse kimseyi aramıyor, sormuyor, paylaşmıyor, dertleşmiyor, herkes birbirine kaygıyla, korkuyla bakıyor. Böyle hayatın içine tüküreyim. Ya hayat mı olur? Geçenlerde İmes Sanayi Camisi'ne derse gidiyorum, vaaza gidiyorum. Bir arkadaş arabayla beni kapısında bıraktı, İmes'in sanayinin kapıda bıraktı gitti. Ben de yaya olarak camiye iniyorum. 200 metre yürüyeceğim. Kimse yok.
Yürüdüğüm istikamette karşıdan da bir orta yaşlı bir adam geliyor. Ben ona doğru gidiyorum, o da bana doğru geliyor. Bir Müslüman olarak yaklaştığım zaman siz söyleyin ne yapmam lazım? Vallahi selam verdim. Esselamu aleyküm dedim adama. Adamda ses yok, tıs yok. İki adım daha yaklaştı. Beyefendi nereden tanışıyoruz dedi. Beni yiyecek herif ya. Nereden tanışıyoruz? Dedim ki beyefendi tanışmıyoruz. Tanışmıyorsan niye dedi esselamu aleyküm diyorsun dedi. Ne bileyim ki sen kimsin? Selam verip yaklaşıp cebimden cüzdanımı ne bileyim ki almayacaksın dedi. Ve o gün akşama kadar şuurumu toplayamadım. Selam veremiyorsun hayvana, hayduda. Kimsenin kimseye itibarı itimadı kalmamış. Ne bileyim ki diyor selam verip yaklaşıp cebimden diyor cüzdanımı almayacaksın ulan diyor. Bana ne münasebet bana selam verdin. Beni dövecek adam orada ya. Böyle toplum olur mu? Siz buna hayat mı diyorsunuz? Siz bu topluma Müslüman toplumu diyorsunuz. Adama gülenler be. Bakın toplumu ne hale getirdiler. İmansız olursa, Kur'ansız olursa, İslam eğitimi, Kur'an eğitimi vermezseniz o toplum canavarlar toplumu olur. Kimsenin kimseye itibarı olmaz. Yapmayın Müslümanlar. Şu siyaset adamlarının, şu komisyonlarda kavga eden milletvekillerinin yakasından tutun. Tutun bu adamları, anlatın bunları. Yürümez bu, mümkün değil. İman olmadan kardeş olunmaz. İman olmadan huzur olmaz. İman olmadan mutluluk olmaz. Bunu anlatın siyasilere. Bunu anlatın bürokratlara. Bunu anlatın parlamenterlere. Vallahi olmaz. Kur'an'ı şahit tutuyorum olmaz. Huzuru bulamazsınız. Askerlerin ve polislerin sayısını 10 katı artırsanız vallahi huzur olmaz. Bak yeminle söylüyorum. İman olmadan olmaz. Vatanı sevdiremezsiniz, toprağı sevdiremezsiniz, yeri sevdiremezsiniz. Hayatı sevdiremezsiniz, büyüklere hürmet ettiremezsiniz, küçüklere şefkat göstertiremezsiniz. Hepsinin özü İslam ve imandır. Bunu vermeden bir yere gidemeyiz. Bunu aşılamadan bir yere gidemeyiz. En büyük aşı imandır. Yahu kardeşler, değerli insanlar, temiz adamlar, abdestli kardeşlerim. Bir ağaçtan bile normal bir meyve almak için senede birkaç kere o ağaca musallat olacak haşeratı öldürmek için o ağaca birkaç sefer ilaç veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Bir ağaç ya meyve versin diye yani bir şeyler. Sen bu çocuklara ne verdin ki ne istiyorsun be? Adama sorarlar. Bu üniversitede okuyan öğrencilere ne verdin? Ne verdin ki ne istiyorsun? Bir patlıcanı, bir biberi ve bir domatesi bile sağlam alabilmek için ilaç veriyorsun, bakım yapıyorsun, köküne, dalına, ilaçlama, sulama, bakım ve bir patlıcan kadar insanın haysiyeti yok mu ki hiçbir şey vermeden bir şey bekliyorsun? Sen kimi kandırıyorsun? Ve bu toplumun bu gidişinden huzursuz olmak lazım. Bozuk toplum. Toplum bozulmuştur. Kokuşmuştur. Sistem gitmiştir, sistem çıkmıştır. Onlar kendileri söylüyorlar. Peki ne olacak? Rahatsızlık duymak lazım. Şimdi soruyorum, sizden bir kardeşimiz evinde şu sıcak bak şu anda 28 derece sıcaklık var. 30 derece çıkacak. Evinizde buzdolabınız bozulsa, buzdolabı bozuldu ya. Elinizi kolunuzu bağlayıp oturuyor musunuz ya buzdolabı bozuldu ne yapalım diyor musunuz? Vallahi rahatsız oluyorsunuz. Buzdolabının bozulmasından rahatsız oluyorsunuz. Hemen telefona sarılıp servisini arıyorsun, tamirci arıyorsun, çare arıyorsun. Toplum bozulduğu zaman niye huzursuz olmuyor? Niye çaresini aramıyorsun? Bir buzdolabı bozulduğu zaman rahatsız oluyorsun da toplum bozuldu lan, cemiyet bozuldu be. Hani tedbiriniz, hani rahatsızlığınız? Herkes keyfini devam ettiriyor.
Çocuklarımız bozuluyor, yavrularımız, kızlarımız bozuluyor. Bakın görüyorsunuz işte şehir şehir çırılçıplak soyunarak konserler veriyor adına sanatçı dedikleri. Neresi sanatsa, ne kadar iştahları kabartması mümkünse o kadar soyuna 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 sahnelerde. Bu şarkı söyleyenler ne yapıyor düşünmüyor musunuz? Bu evlenemeyen gençler nereden nasıl çare bulacaklar? Bu tahrikin sonu nereye gidecek? Bakın o şarkıyı okuyanlara devamlı kin başladı, düşmanlık başladı. İşte hepsine kurşun sıkıyorlar, görmüyor musunuz? En tanınmış şarkıcılara kurşun sıkılmıyor mu? Köpürtüyorlar iştahları. Şehvet kabarıyor, iştah kabarıyor. Efendim bir saatte 3 milyar para alıyor şarkıcı. Bir profesör bir senede alamadığı maaşı şarkıcı bir saatte alıyor sahnede ya. Böyle toplum olur mu? Bir futbolcuya ödenen paraya bakın, 3,5 trilyon. Bütün profesörlerin maaşını topluyorsunuz, bir futbolcunun bacağının bedeli etmiyor. Bu toplum nasıl ayakta kalacak? Şimdi cemaat, Müslümanlar, insanlar, toplumun fertleri, nasılsın, iyi misin diyoruz. İyiyim hocam diyor. Ya senin neren iyi be evladım? Her tarafın dökülüyor. Ağız gevezeli, iyiyim diyor. Senin kızın, benim kızım, onun torunu, onun yeğeni. Efendim, üniversite kapılarında her akşam hüngür hüngür ağlarken ben iyiyim diyen adamın imanından vallahi şüphelenirim. Ne iyisi? Nereniz iyi? Hani insani değerler, hani İslami değerler, hani ahlaki değerler? Hani insan dediğimiz varlık bana gösterin. Kim kime güvenebiliyor, kim kime anahtarını emanet edebiliyor? Bak selamımı bile verecek adam bulamıyorum. Böyle toplum ayakta kalır mı? İşte bütün bunların sebebi, mahiyeti gelip imana dayanıyor. İman olmadan vallahi adam olunmaz. İman olmadan devlet bakanı olunmaz. İman olmadan devlet başkanı olunmaz. İman olmadan belediye başkanı olunmaz. İman olmadan insan olunmaz. İman olmadan vatan sevilmez. İman olmadan vatan için ölenlere saygı gösterilmez. Mehmet Akif figan ediyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Niçin yatıyor bu adamlar? İmanını, inancını koruyabilmek için bunlar şehit olmadı mı? Vatan için ölmeye evet, o ölen çocukları doğuran kadınların başörtüsüne hayır diyebilir misiniz? Çelişkiye düşersiniz. Diyanet Başkanlığı'na soruyorsunuz, erginlik çağına girmiş bir kız, Müslüman bir kız, Müslüman bir kadın, başını örtmesi Allah'ın emri midir, değil midir diye Diyanet Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'na soruyorsunuz, evet diyor, Allah'ın emridir diyor. Üniversite kapısına geliyorsunuz, YÖK'ün emri var, başını açacaksın diyor. Ne olacak bu çelişki? Bir başkanlık Allah'ın emridir diyor, öbür başkanlık YÖK'ün emridir, ben başörtüsüyle seni almam içeriye diyor. Bu çelişki ne olacak Müslümanlar? Ben size söylüyorum. Bu çelişki nereye gidecek? Allah sonumuzu hayır eylesin. Cenab-ı Hak milletimize ve milletimizi idare edenlere basiret nasip eylesin. İşin aslını görmek, neticeyi görmek, topluma huzur vermenin tedbirini almak nasip eylesin.